Evet, Ortaseki ormanlarına doğru çıkıyoruz. Arabamızı park ettiğim yer. Bunun da Google haritalardan linkini koyarım. Konum paylaşırım yani. Bugün kızım da geliyor. Can ve Mehmet. Evet, yürüyüşe başlayalı 5 dakika oldu. Herkes nefes nefese. Ama merak etmeyin. Şu karşıdaki virajı dönünce yokuş bitiyor. Yokuş bittikten sonra da karşımızda Ortaseki ormanlarını göreceğiz. Güzel bir yer. Buraya bu mevsimlerde, ki biz artık Eylül ayının sonundayız, öğlene doğru gelebilirsiniz. Üşümeyeyim diyorsanız. Ama üşümek istiyorsanız sabah burada güneşi doğurmak güzel oluyor. Çıkarken de Kayseri manzarasıyla çıkıyorsunuz.
Alo.
Evet. Dediğim virajı döndükten sonra karşımıza bir küçük tatlı yokuş daha çıkıyor. Onu geçer geçmez evet, işte Ortaseki ormanlarıyla karşı karşıyayız. Bunlar titrek kavaklar. Birazdan yukarıda titrek kavakların hikayesiyle ilgili bir yazı var. Onu orada okuyacağım. Buraya geldiğiniz zaman iki parkur var. İkisinin de başlangıcı aynı noktada. Yukarıda ayrılıyor. Ayrılma noktasına gelince onu da göstereceğim size. Ama biz bugün küçük parkuru takip edeceğiz. Çünkü buraya da ilk sefer gelen arkadaşlarla birlikteyim. Bir de benim minnoşum var. Onunla beraber. Bu yüzden bugün küçük parkuru yürüyeceğiz. O da yaklaşık 7-8 kilometre civarı. Uzun parkurda iki katına yakın küçük parkurun. Yukarıda yol ayrılıyor.
Evet, Alıç. Ortaseki ormanların yürüyüş alanının başlangıcındayız. Şimdi biz buradan sağdan dolaşarak önce şu tepeyi aşacağız. Bunun sırtından yürüyerek ormanların arasına şu karşıda görünen işte şu noktanın önünden geçeceğiz. Orayı geçtikten sonra yolumuza devam edip yolumuzda şu taraflarda hemen şu parmağımla gösterdiğim tarafta bir merdiven olacak. O merdivenin oradan da geri aşağıya ineceğiz. Evet, yürüyüş alanımızın başlangıcındayız. Bu fotoğrafı da sizinle paylaşacağım. Bu yoldan aynı zamanda dağ bisikletiyle de çıkılabiliyor. Yol boyunca zaten bisiklet parkuru 5.65 kilometre olarak, orta seviye yürüyüş yolu da dediğim gibi yaklaşık ben 8 demiştim. 7.7 kilometre olarak görünüyor. Birazdan bu yoldan başlayacağız. Yukarıda görüşürüz. Evet. Mızıldamalar başladı. <laughs> Ormana ne zaman gideceğiz? Hani orman demiştin.
Yokuş yok demişti ama video kaydı bile var.
<laughs> Yokuş bak babacığım, şu köşeye ilerideki virajı dönünce, şu ilerideki virajı dönünce bitiyor yokuş.
Konuşma sen daha fazla. Baba susar mısın? Sen öyle dedikçe daha çok
Ama şöyle bir etrafına bak, bak manzaraya bak. Bak. Birazdan ormanın içine girince o zaman diyeceksin ki Şirin Baba beni bulsun. Gargamel gelip ısıracak seni.
Ama uslu bir çocuk olmamız icap eder.
Tabii uslu bir çocuk olmanız lazım. O yüzden şu virajı geçene kadar ses çıkarmıyoruz.
Yapıyor mu Can abi?
O. Fırlatma bence. Şimdi birazcık alıç toplayacağız ki yol boyunca yiyelim. Mehmet bize bu konuda yardımcı oluyor. Kemire kemire gideceğiz. Ortaseki ormanları.
Evet, güzel gerçekten. Bu arada şuradakiler biraz daha büyük. Sol.
Evet.
Ağacın sol tarafındakiler.
Hep işi yapan ve bir de işi gösteren vardır.
Aynen.
Alışlarımızı yiye yiye ilk gözlem noktasına geldik. Benim minnoş ya saklanıyor ya da bize ekti. Bastı gitti. Can, ne düşünüyorsun? 2 hafta önce hakikaten şuradaydık zirvede.
Komutanım 2 hafta önce oradaydık. Şimdi ulaşılmaz gözüküyor ama başardık yani gerçekten. 3916 metreye çıktık. Şimdi de aşağıdan orayı izliyoruz.
Evet, yürüyüşümüze sağımıza acılar alıp devam ediyoruz. Aşağıda da düğün var muhtemelen. Sesi geliyor. Duru bizi ekti gitti. Kim bilir nerede. Hadi bakalım.
Buradan mı buradan mı?
Biz soldan devam edeceğiz. Bu sağ taraf yolu uzatacağımız zaman geleceğimiz
Dur oradan gitmiş olabilir mi?
şey. Ya olabilir, ne tarafa gittiğini bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Soldan biz bisiklet parkurunu takip edeceğiz.
Orada mı?
Ha?
Gördüm.
Orta seviye yürüyüş alanı. O da o taraftan yürümüş o zaman. Evet, babasının kızı orta seviye yürüyüş alanına gitmiş. Alıcın dibinde oturmuş, alıç toplamış, yemiş. Bizi bekliyor. Şimdi biz orta seviyeden ayrılıp bisiklet parkurunu takip ederekten bir an önce ormanın içine gireceğiz. Evet, bakıyoruz. Duru da bir sürü alıç toplamış. Evet, yol boyunca yiye yiye gidiyoruz. Hadi bakalım. Duru'nun tişörtünü de şöyle bir gösterelim. Yokuşları şimdilik bitirdik.
Baba, oradan aşağı duruyor.
Efendim kızım, bir saniye. Biz oradan öyle aşağı ineceğiz babacığım. O yoldan ineceğiz tekrar aşağıya. Erciyes'i karşımıza aldık şimdi. ORTASEKİ ormanlarına doğru yürüyoruz. Karşımızda görünen, tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şu yarıktan yürüyerek merdivenlere doğru gideceğiz. Bisiklet yolunu tercih etmemizin sebebi biraz daha yokuşlu olması.
Baba.
<laughs> Çıkışta biraz yokuş ama ormanlara gelince yokuş bitiyor. Şimdi karşıda ineklerle beraber birazcık dinleneceğiz biz de. Bir iki yudum su içip yolumuza devam edeceğiz. Nasıl hissediyorsun Duru'cum?
Sence?
Evet, bence süper hissediyorsun. Harikasın. Muhteşemsin. Düşünsene, Kayseri'de şu anda burada yürüyen tek kız çocuğu sensin.
Olmayabilir.
İlk defa inek gören Kayseriler.
Merhaba birader. Nereden gelip nereye gidip durun?
Kulakları çok tatlı lan şunların.
Tam böyle kulaklarına vurmak değil mi? Şununkisi püsküllü, o çok tatlı. Tamam, ürkmeyin.
Korkma Dana, korkma.
Ürkme ürkme.
Sen öküz müsün?
Bunlar dört çeker almışlar abi olayı. Abi annesi vurursa bak.
Evet. ORTASEKİ ormanlarının titrek kavaklarla başlayan tarafına gelmiş bulunuyoruz. Neden titrek kavak dendiği konusu muhtemelen yapraklarından dolayı. Ama tarih öncesine dayanan bir şey var, geçmişi var. Kanada'dan buraya getirilip dikilerek burada çoğaltılmış. Birazdan içine girdiğimizde sessiz bir ortamda yapraklarının seslerini de sizlere dinleteceğim. Burada kışın da yürümesi çok zevkli oluyor. Her taraf bembeyaz ve titrek kavakların ağaç iskeletleri. Güzel bir manzara. Gerçekten görülmesi gereken bir manzara. İmkanı olan herkesin buralara gelip en azından bir 5 kilometre yürümesini isterim. Tavsiye de ederim.
Abi Can abi.
Evet, ormanın içinde yürüyüşe devam. Böyle güzel bir yol. Yolun böyle geniş olması Orman Bölge Müdürlüğü tarafından kesilen ağaçların kenara dizilmesi için yapılmış. Aynı zamanda iş makineleri de buraya giriyor çıkıyor. Sadece yürüyüş yolu değil.
Öldü.
Yer yer temizleniyor ağaçlar.
Drone. Geride kaldı.
Değişik bir havası var. Gerçekten güzel. Evet, orman temizliği yapılmış. Kış gelmeden
Dodun.
titrek kavakların gövdeleri.
Bak odunu beyaz işte.
Evet babacığım, yani dış kabuğu gibi beyaz değil ama.
Ama normal ağaç koyu değil. Bak normal ağaç.
Biraz daha arkadan tut.
Evet, Duru orman işçilerine yardım olsun diye unuttukları bir ağacı kaldırıp vücuduna yakın tut, evet.
Helal be.
Bravo.
Zeyna, Zeyna.
Bravo be.
Yaptım.
Duru için küçük.
İyi acı.
Duru hayatında ilk defa sinek yedi. Evet, şimdi yaptığım gözlemeleri yemeye başlamadan önceki son durağımız. Aslında durmayacağız ama şurada titrek kavaklarla ilgili bir bilgi var. Onu sizlere fotoğrafını çekmek istiyorum. Evet, yürüyüşümüzün sonuna geliyoruz. Şimdi karşıdaki yolu devam edip şu uzakta görünen merdivenlere ineceğiz.
Bu kavak ağacı benimle gelsin.
Onun pıtrakları tehlikeli yalnız.
Bana beni iter misin dedi. İterim tabii.
Ya baba ne yapıyorsun?
<laughs>
Komik misin?
Evet sen.
Evet. Gözleme yiyeceğimiz son dinlenme noktası ve herkesin büyük bir iştahla fotoğraf, video paylaştığı merdivenlere geldik. Evet, biz gözleme yiyeceğiz. Evet, orada da birileri var. Fotoğraflar, videolar paylaşıyorlar onlar da. Evet, şimdi buradan aşağı ineceğiz. Ve inişimiz yaklaşık yarım saat sürecek. Evet, şimdi iniş yoluna geldik. Buradan aşağıya ineceğiz. Lakin gene her yerde gördüğümüz manzara pet şişeler, karton bardaklar, sigara izmaritleri her yerde ve ateş yakılmış. Yani Orman Genel Müdürlüğü şöyle güzel iki tane kameraya yapmış ama rahatsız insanlarımız buraya isimlerini yazmışlar. Evet, rahatsız isimler. Tarih atmış. Ha işte. Diyecek çok söz var da hangi birisi yerine ulaşıyor bilmiyorum. Neyse. Biz yavaştan iniş yolumuza başlıyoruz. Hadi bakalım.
Evet, merdivenlerin sonuna geliyoruz. Yine bir poşet dolusu çöple etraftan toplaya toplaya. Benim bu parkurda en sevdiğim yola geldik. Merdivenler bittikten sonra gerçekten toprağın ağaçlarla buluştuğu, özellikle havalar soğuyup da yapraklar döküldüğünde bu yol inanılmaz güzel oluyor. Evet babacığım, şifa, yüzüne sürebilirsin. Bu yol gerçekten çok güzel oluyor. Koş bakayım Duru.
Buradan hayır, ben koşmak istemiyorum.
Evet. İniş yolunun neredeyse artık yarısındayız. Birazdan orman yolundan çıkıp tekrar arazideki yola bağlanacağız ve arabalarımıza doğru yürüyüşe devam edeceğiz. Ama şu yolun keyfi gerçekten bütün bir yürüyüşe değiyor. Sizi birazcık yolla ve müzikle baş başa bırakayım. Evet. Titrek Kavakların orman yolundan indik aşağıya. Ormancılarımızla birlikte. Şimdi arazi yoluna bağlandık. Buradan devam ediyoruz.
Evet, yolumuz burada çatallaşıyor. Biz yine orta seviye yürüyüş alanından devam ederek aşağıya doğru iniyoruz. Bu zamanın en güzel, en sessiz rüzgarı, ağaçları, yaprakları dinleyebileceğiniz zamanı. Evet, sabah çıktığımız yol, bizim yürüyerek çıktığımız yoldan arabalarla çıkanlar var. O tepenin arkasından böylece merdivenlere kadar indik. Oradan da geri dönüş yolumuz Titrek Kavaklar. Duru her zamanki gibi önde. Arkadaşlarıyla buluşacak. Geç kaldım diye darlıyor beni. Titrek kavaklarımın yaprakları 3 farklı renk. 1-2 haftaya kadar, yani Ekim ayının başında havalar biraz daha soğumuş olacak ve bu 3 farklı rengi yürürken bu titrek kavakların içinde çok daha net bir şekilde görme şansınız olacak. O zamana kadar ben bu videoyu yetiştirip yayınlarım umarım. Sizler de buraya gelirsiniz.
Kırmızı
Yürüyüşümüzün sonuna geldik. Artık bu köşeyi döndüğümüzde yol bize.
Yaklaşık 6 gibi.
Evet, yol biraz tozlu. Yağmur olduğu zaman daha güzel, daha rahat yürünüyor ama o zaman da yol kayıyor.
Çünkü ATV ile
Artık duş alman gerektiriyor.
evet, kesinlikle.
Birazdan yürüyüşe başladığımız noktaya şu virajı döner dönmez ulaşmış olacağız.
Ama iyi ki gelmişim buraya.
Evet.
Çok güzel.
Her gelenin iyi ki geldim dediği bir yer burası. Daha çok insan gelmeli. Ama sizden yürümek yoruyor ama zevk veriyor.
Yürümek yoruyor ama zevk veriyor.
Evet, çünkü
Mesela bazı yerlerde hiç zevk vermiyor. Sadece yürümek oluyor.
ATV'lerle gelenler var. Siz gelirseniz çok tozutmayın. Teşekkür ederiz. Evet, yürüyüşe başladığımız nokta tam karşısı. Lütfen sizden de ricam, olur da gelirseniz çöplerinizi sağa sola atmayın. Yani zira yürürken şu yerde gördüğümüz ayran kutuları, bardaklar, bunlar doğaya gerçekten yakışmıyor. Yürüyüşün sonu böyle oluyor. Sizin de bir katırınız varsa kral gibi yaşıyorsunuz.
Rahat mı soru mu abi?